Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün şey daha demin video attım. Şimdi totemi yapacağım arkadaşlar. dört kutu var. Brawl Pass'te bitirdim. Bir savaş kutusu. iki büyük kutu. Bir mega kutumuz var. Mega kutuyla işe yarayacaktım ama ben dayanamayıp e, biriktirdim hepsini. Şimdi benim istediğim karakter arkadaşlar. Ben çok da büyük istemiyorum arkadaşlar. Yani Mortis değil, Frank. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi buraya gelip deniyoruz bunu. Ulti açıp zaten Frank'le ulti doldurma üç dört tane. bir, iki, üç. Şimdi arkadaşlar ultiyi attık ve çıktık. Şimdi arkadaşlar açıyoruz. Mega kutu altı yazarsa çıkacak, beş yazdı. Çıkmadı. Büyük kutu iki yazdı. Oo, Carl! Carl çıktı, Carl. Arkadaşlar Carl çıktı. Carl sevdiğim Süper Ender. Bayağı bir seviyorum Carl'ı. Şimdi kaldı iki kutumuz. Ve arkadaşlar son büyük kutu. Bundan da çıkmadı. Arkadaşlar totemi yaptım. Ve arkadaşlar <clears throat> Carl çıktı. Bu video kısa oldu arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.